Sevgili çalışma arkadaşlarım, Şahin Bey'in bu teklifi benim için de çok ani oldu. Öncelikle kendisine teşekkür etmek istiyorum. Ancak bu teklifi üzülerek reddetmek zorundayım. Stajyer olarak başladığım bu şirkette hissedar olmak ve Şahin Bey'in ortağı olmak benim için çok büyük bir onur. Ancak sizlerden uzak kalmak benim için kabul edilemez. Yani sevgili arkadaşlarım, Avrupa'da olup patron olmaktansa burada kalıp daima Şahin Bey'in yanında olmayı tercih ediyorum. Ve güzeller güzeli karısıyla bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Sağ olun.
Naz.
Şahin Bey, burası yeri değil. İsterseniz odanızda konuşalım. Buyurun Naz Hanım.
Tabii.
Özür dilerim.
Sinan. Neler oluyor? Hiçbir şey anlamadım.
Bahar.
Sinan.
Irmak!
Irmak! Irmak!
Kolonya getirin, yardım edin. Yardım edin.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.